Evet. <clears throat> Yeni nesnemiz arkadaşlar kalender. Kalender demek. Evet. Calendar diye söyleniyor. Arkadaşlar takvim. Takvim nesnesi. Bu hazır bir takvim nesnesi arkadaşlar. Bunu web sayfalarınızda kullanmak istiyorsanız ee, bunun üzerinde çalışmalar yapabiliyorsunuz. Bunun ne gibi özellikleri var? Burada birçok özelliğinden bahsediyor. Cell padding, cell spacing, day name format, first day of week, next preview format, selected date, selection mode, show day header, show grid lines, show next preview month, show title olmak üzere arkadaşlar özellikleri var. Bunların her birinin açıklaması var arkadaşlar. Biz bunu bir örnekle, bir de title format diye bir kısım var. Bir örnekle arkadaşlar size anlatalım. Yani web sayfanıza takvim ekliyorsunuz. Takvim, o kadar. Şimdi bunu bir örnekte daha iyi anlayacağız. Şimdi arkadaşlar bunun için şunu tam ekrandan çıkartalım. Yeni bir web formu ekleyelim. Evet, şuradan durdurdum. Add new item diyerek, evet, kalender diye örneğimizi yazdık. Şimdi arkadaşlar web formumuza e, bir takvim ekleyelim. Şimdi takvimi nereden ekleyeceğiz? Evet, yukarıda kalender diye yazıyor burada arkadaşlar. Evet, şimdi eklediğimizde zaten karşımıza bir ne geldi arkadaşlar? Takvim nesnesi geldi. Buna e, otomatik format dedi. Burada takvim çeşitleri var arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini, tema aslında bunlar. Bunlardan birini kullanabilirsiniz. Ben şimdilik kullanmıyorum. Bunun ekledikten sonra şurada takvim eklendiğini gösteriyor. Buraya bazı eklentiler yapmak istiyorum. Yani H T M L bilgilerimiz doğrultusunda, evet, bazı bilgiler eklemek istiyorum. Mesela neyini değiştirebiliriz? Evet. Şunu yapabiliriz. Back cover dedik. H T M L kodlarıyla bazı özelliklerini değiştirmeyi göstereyim arkadaşlar size. Mesela arka plan rengi beyaz olsun dedik. Back color white. Başka çerçeve Arkadaşlar e, rengi mesela ne olsun? Burada çerçeve rengi verelim. Renk kodu yazıyoruz. Bakalım. Rastgele bir renk kodu yazdım. Evet. Etrafında bir çerçeve rengi oluştu. Bunu değiştirelim. Başka bir renk yapalım. Evet. Bu şekilde yaptım. Bu değişikliği görebiliyor muyuz? Mavimsi bir renk oldu. Bunun kalınlığını artıralım arkadaşlar. Daha iyi anlayacağız o zaman. Ne diyeceğiz? Border width diyelim. Border width eşittir iki piksel olsun mesela. iki piksel. Bakalım nasıl bir kalınlık oluşacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavimsi bir kalınlık oluştu. iki pikseli, pikseli mesela dört piksel yapalım. Daha iyi görünsün. dört piksel yaptım. Başka ne gibi değişiklikler yapabiliriz? Cell padding özelliğini kullanarak, aslında bu bir tablodur bir anlamda. E, hücre içindeki boşluğu, içindeki metinle hücreler içindeki boşluğu artırabiliriz. Biraz alt satıra geçelim şurada. Alt satıra geçtim arkadaşlar. Ve buraya yazalım. Cell padding eşittir. Ne diyelim? bir. Cell padding özelliğini değiştirdim. Ne oldu? Boşluğu biraz azalttı varsayılandan. Mesela bunu beş diyelim. Daha da artırdı. on diyelim. Daha da artırdı. Şimdi bir beşte bırakalım biz bunu. Başka ne ekleyebiliriz? Evet. Tarih formatı nasıl görünsün? Shortest diyor mesela. Evet, tarih formatı shortest yaptık. Veya sadece short yapalım bakalım ne olacak. Boş bir yere tıklıyorum. Şuradaki tarih formatını gösteriyor arkadaşlar. Bakın başka bir yerde değişiklik var mı? Evet. Daha farklı formatlar görünecek mi bakalım burada? Şöyle yapalım. Full yapalım bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet. Şu boyutunu artırıyor arkadaşlar burada. Başka ne yapabiliriz?
Yazı stilini değiştirebiliriz. Font name ne olsun? Arkadaşlar, mesela böyle bir font var mı? Calibri yaptım. Gördüğünüz gibi yazı stilini değiştirdik. Başka ne yapabiliriz? Font büyüklüklerini değiştirebiliriz. Font size eşittir. Ne diyelim? Punto cinsinden olsun. sekiz P T diyelim. Bunu piksel cinsinden de yazabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha yazıları küçülttü. Başka ne yapabiliriz? Üst renk. Bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Üst rengimiz ne olabilir? Evet, bunu değiştirdim. Lacivert oldu. Başka neyi değiştirebiliriz? Buna bir olay ekleyebiliriz arkadaşlar. Olay ekleyelim. Şöyle bir şey yapalım. Şuna bir label ekliyorum. Buradan bir tarihe tıkladığınız zaman label'ı aktarsın. Onu yapalım. Onun için arkadaşlar şuraya bir label ekliyorum. Bir label ekledim. Ve bu label'ı bu label'ı arkadaşlar bir olay ekleyeceğiz. Şimdi olayımız nedir? Buraya geliyoruz nesnemizin üzerine. Çift tıkladığımda bir olay meydana gelecek. Olay şu. Takvimde değişiklik olduğunda anlamında, takvimde seçim değişikliği anlamında. Takvimin tam üzerine çift tıkladım. Takvim üzerine tam üzerine çift tıkladıktan sonra label bir text diyorum. Eşittir. Arkadaşlar tarih diyelim. Şuradan bir B R koyalım. Şöyle. Şimdi her seçimimde eğer değişiklik olması istiyorsam for döngüsü kullanıyorum arkadaşlar. For each diyorum. Takvimdeki özellikleri kullanıyorum. Date time özelliğini kullanıyorum. Selected selected date in takvimin adını yazıyorum. Calendar bir selected dates diyorum. Ve selected selected date diye bir değişken tanımladım aslında. Şöyle diyebiliriz. Tarih seçildiğinde de diye bir değişken tanımladım. Böyle bir değişken tanımladım. Ve enter'a basıyorum. Küme parantezini açıyorum ve kapatıyorum.
Label bir text diyorum. Bu text'ime her seferinde arkadaşlar bu değişkendeki tarih seçildiğinde değişkenindeki stringleri aktaracağım arkadaşlar. D D M M Y Y artı. Evet. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın bir tarihe tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her seçtiğimiz tarih değişikliğe uğruyor mu? Bir label nesnesine bu şekilde aktarmış oldum. Ve ben her tıkladığımda altta postback olayı gerçekleşiyor. Yani postback gerçekleşiyor. Sunucuya veri gönderiliyor. Şöyle şöyle düzenleyelim. Daha güzel olsun. Şurada bir B R kullanmayacağım. İki nokta üst üste diyeceğim. Bir tane de boşluk yapacağım. F beşe basıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar her seçimi label'a aktarılıyor ve bana gösteriliyor. Evet.